Herkese merhaba. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'nin podcast serisinin ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bugün konuğumuz İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi İletişim ve Tasarımı Bölüm Başkanımız Doçent Doktor Birol Büyükdoğan. Birol Hocam ile birlikte İletişim ve Tasarımı bölümümüz ve medya sektörü üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sayın Hocam, yeni medya ve geleneksel medya arasındaki farklar üzerine düşünceleriniz nelerdir?
Sedef Hanım, teşekkür ediyorum. Önce geleneksel medya kavramına bakalım. Geleneksel medya dediğimiz şey tek yönlü iletişim sağlayan dergi, televizyon ve gazete gibi iletişim araçlarının bütününe verilen bir isim. Yani kısaca geleneksel medya, sesli ya da yazınsal basını kaplayan araçların tümüne verilen bir isim. Yeni medyaya baktığımız zaman ise güncel adıyla dijital medya, bilgisayar ve internet kullanılarak oluşturulan ortamlara verilen isim. Yeni medyada iletişim tek yönlülükten çıktı ve çift yönlüye doğru bir yol almış oldu. Peki her ikisi arasındaki farklar nelerdir, değil mi? Temel olarak buna bakmaya çalışalım. Öncelikle geleneksel medya ile yeni medya arasındaki farklarda yeni medya anlamında olaylara gidelim. Birinci olarak bilginin yayım türü. Geleneksel medya, yeni medya arasındaki farkların ilki iletişimin yöntemi. Geleneksel medyada iletişim kurmak için genellikle bildiğiniz gibi dergi, kitap, gazete, televizyon ya da radyo gibi araçlardan yararlanıyoruz. Yeni medyada ise iletişim kurmak için daha çok bilgisayar ve internet ortamında yer alan internet siteleri, sosyal medya platformları, mobil uygulamalar ve benzeri araçlar üzerinden iletişim sağlıyoruz. Demek ki birincisi kullandığımız yayım türü. Bir diğer aralarındaki fark hedef kitleye nasıl ulaşılması durumu. Geleneksel medya araçları üzerinden iletişim yürüten işletmelerin ulaşabileceği hedef kitle oldukça sınırlıyken, çünkü gazete, dergi, radyo açısından baktığınız zaman dinleyen ya da okuyan ya da izleyen anlamında olacak. Yeni medya araçları üzerinden ise işletmelerin ulaşacağı hedef kitle oldukça geniş. Yine bunun yanı sıra geleneksel medyada hedef kitleye ulaşmak için çok fazla zaman, yine çok fazla sermaye harcanırken yeni medyada ise hedef kitleye ulaşmak için daha az zamana ya da daha az sermayeye ihtiyaç var. Bir başka aralarındaki fark iletişimin yönü açısındandır. Geleneksel medya araçları markaların hedef kitleleriyle tek yönlü iletişim kurmasına neden olmaktadır. Yeni medya araçlarını kullanan işletmeler ise, yani internet, sosyal medya gibi hedef kitleleriyle çift yönlü iletişim kurabilmektedir. Gazete, radyo, televizyon tek yönlü iletişim kurarken sosyal medya çift yönlü iletişim kuruyor. Bu iletişimin yönü anlamında çok büyük bir kazanç. Bununla beraber yeni medya üzerinde kurulan iletişim markaların özellikle ölçümlenebilir veriler elde etmesine de yardımcı oluyor. Bir diğer farka baktığımızda iletişimin sürekliliği anlamında aralarında fark var. Yani geleneksel medya araçlarında iletişim yürütmek için maliyetlerin artmasına neden oluyor iletişim faaliyeti ve bu markaların hedef kitleleriyle genellikle bu yüzden maliyetten kaynaklanan bir sürekli iletişim kuramama durumu var.
Reklamlar ve benzeri belli bir dönem yayınlanabiliyor. Ancak yeni medya teknolojilerinde maliyetler çok düşük olduğundan dolayı markalar hedef kitlelerinde yer alan kişilerle sürekli iletişim kurabiliyorlar. Aralarındaki demek ki bir başka fark da iletişimin belli dönemde olması geleneksel medyada ama yeni medyada ise sürekli olması. Bir başka aralarındaki fark iletişimin zamanı. Geleneksel medya, yeni medya arasındaki farklardan birisi bu. Geleneksel medyada iletişim genellikle belli zaman dilimlerinde yürütülüyor. Örneğin gazete sabah basılır yanınıza gelir. Radyo belli saatte yayın yapar ya da televizyon o esnada izliyorsanız haberleri o şekilde ne yapabilirsiniz? Dinleyebilirsiniz. Ancak yeni medya araçları üzerinden iletişim sürekli ve istenilen zamanda ne yapılabiliyor? Yürütülebiliyor. Yani 7/24 dediğimiz süreçte istediğiniz zaman istediğiniz şekilde sisteme girip ne yapabiliyorsunuz? İletişim gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir başkası işletmeler için önemli pazarlama anlamında geleneksel medya ile yeni medya arasındaki farkta. Pazarlama tanıtım çalışmalarında geleneksel medya araçları tercih edildiğinde reklam ve tanıtım yapacak olan işletmelerin kullanabileceği pazarlama yöntemleri sınırlı. Çok fazla değil. Biraz önce saydıklarımızı en fazla belki billboard'a da ilave edebiliyoruz. Ancak yeni medya ile pazarlama kavramına girdiğimiz zaman arama motorları olabilir, sosyal medya pazarlaması olabilir, elektronik posta olabilir, kısa mesaj pazarlaması olabilir, influencer pazarlaması olabilir, affiliate pazarlaması olabilir ya da arama motoru optimizasyonu gibi, değil mi, birçok ne yapıyor? Bize pazarlama olanağı sağlayabiliyor yeni medya. Bir diğer özellik ise aralarındaki fark anlamındaki iletişimin özgürlüğü. Malumlarınız geleneksel medya araçları genellikle belli kurum ve kuruluşlara bağlı olarak çalıştığı için ve bu kurumların politikalarına uymak zorunda oldukları için yeteri kadar özgür olmadıklarını düşünüyoruz. Ancak dijital medya araçları her ne kadar kurum ve kuruluşa bağlı olsa da örneğin Twitter gibi, örneğin Instagram gibi kullanıcılar açısından bakıldığında, paylaşımlar açısından bakıldığında daha özgür bir ortam sağlayabildiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda bakıldığında yeni medya geleneksel medyaya göre daha özgür bir ortam sağlamış oluyor. Bir diğer aralarındaki farklılık anlamındaki özelliğe baktığımız zaman ölçülebilirliktir. Her ne kadar reyting kelimesini kullansak da ya da gazetelerin satış rakamlarını kullansak da kaç kişiye ulaştığını net olarak ortaya koyamayız. Yani bir gazeteyi kaç kişinin okuduğunu, satın alan bir kişi ama kaç kişinin okuduğunu bilemeyiz. Belli bir şekilde vardır, tamam 2000 ya da 3000 evde reyting cihazı vardır ama Türkiye'nin kaçta kaçı adet olarak net olarak ortaya koyamazsınız. Kaç kişi o yayını izledi şeklinde ya da radyoda da benzer durumlar vardır. Ancak yeni medyada ölçülebilirlik artık sayısal duruma düştü. Rahatlıkla kaç kişinin izlediğini, kaç kişinin dinlediğini, kaç kişinin gördüğünü, okuduğunu ne yapabiliyorsunuz? Tespit edebiliyorsunuz ve bu geri bildirimler yoluyla pazarlamada ya da herhangi bir kampanyanın etkinliğinde ne yapabiliyor? Ön plana çıkabiliyor bu rakamlar. Bu anlamda yeni medya ölçülebilirlik ki çok da önemli bir özellik. Çok fazla şey pazarlamaya ya da tanıtım faaliyetlerine katabiliyor diyoruz.
İletişim ve Tasarımı bölümü olarak öğrencilerden gelecekte neler bekliyorsunuz?
Gelecek tabii çok farklı bir durum. Gelecekte artık yavaş yavaş yapay zeka da devreye girdi. Yapay zekanın devreye girmesiyle birlikte insanlarda belli konularda karamsarlık da oluştu. Dediler ki işte yapay zeka belli meslek gruplarını ele geçirebilir mi? İnsanların bir kısmı bu yüzden, yapay zeka yüzünden işsiz kalabilir mi gibi endişeler oldu. Ben böyle bir endişe olmasına gerek duymuyorum. Neden? Yapay zeka elbette ne yapabilecek? Bize birçok konuda yardımcı olabilecek. Ama bizim yerimize geçmeyecek. Bize yalnızca destek olan araçlardan biri olmaya devam edecek. Şu anda bilgisayar, belli programlar, bilgisayar programları bize destek oluyor mu? Evet oluyor. Yapay zekada o bilgisayar programlarının bir sonraki nesli olabilecek. Bu şekilde olaya bakmamız lazım. Ama yapay zekanın bizim yerimize geçmemesi için gelecekte öğrencilerin nasıl bir durumda olması gerekiyor? Yani iletişim öğrencisi, iletişim alanında, iletişim ya da tasarım fark etmiyor. Olacak öğrenci gelecekte hangi özelliklere sahip olursa daha iyi bir durumda olabilir, ona bakalım. O gözle bakalım ki gelecekteki o korku, özellikle yapay zeka fark etmiyor. Yani siz iyiyseniz hangi teknoloji gelirse gelsin siz yine aynı şekilde devam edersiniz. Sizin değerinizden herhangi bir şey eksilmez. O zaman ne yapalım? İletişim öğrencileri için gelecekte neler bekliyor ya da gelecekte ne gibi özellikler olursa yapay zeka ve benzeri teknolojilerin esiri olmak ya da onun altında ezilme durumumuz olmayabilir. Birincisi, bir iletişim öğrencisinden beklediğimiz şey hayal gücünün yüksek olması. Bu hayal gücü ifadesi çok farklı yerde ifade edilebiliyor. Hatta bu hayal gücüne belli konularda yaratıcılık özelliği de ne yapabiliyor? Devreye girebiliyor. Hayal gücü kelimesi deyince aklıma birden şey de geliyor. Bu Amerikalı medeni haklar aktivisti Martin Luther King. Onun da güzel bir sözü vardı. I have a dream diye. Bu 1960'lı yıllarda, 63 yılında ifade ettiği bir söz vardı. Bu her alanda hayal gücü gerekiyor. Hangi alanda çalışırsanız çalışın fark etmiyor. Hayal gücünüz varsa başarılı olmamak mümkün değil. Bu anlamda birincisi iletişim alanında çalışacak kişinin birinci özelliği hayal gücünün yüksek olması. Bir diğeri iletişim bilgi ve yeteneklerine sahip olması. Bazen şöyle eleştiriler gelir. Ya siz iletişimcisiniz, evet, ama iletişiminiz çok zayıf gibi. Bu anlamda bir şeyi bilmek her zaman için onu yapabiliyor anlamına gelmiyor. Bu anlamda hayal gücüyle birlikte iletişimcinin iletişim özelliklerinde hem bilgisinin hem de iletişim yeteneklerinin yüksek olmasına ihtiyaç var. Evet, iletişimi nerede ve nasıl kullanacağını bilmek, hangi iletişim aracını, hangi iletişim tekniğini ne zaman ve nerede kullanması gerektiğini bilmek bir iletişimci için gelecekte olması gereken özelliklerden bir tanesi. Teknoloji çok hızlı değişiyor. Çok hızlı değişen bu teknolojiye ayak uydurmadığımız takdirde geride kalıyoruz. Bu yalnızca iletişimcinin bir özelliği değil, herkes için beklenen bir davranış. Teknolojiyi takip edebilmek ve o teknolojiyi kullanabilir hale gelmek. Bir diğer özelliğimiz sonunda iletişimci insanlarla çalışacak. İnsanlarla çalıştığı zaman davranış bilimleri konusunda bilgi sahibi olmalı. İnsan davranışları ne anlama geliyor? İnsan hangi ortamda Ne şekilde davranır ve bu davranışlardan ne gibi anlamlar çıkartılabilir? Bu anlamda bilgi sahibi olmasında fayda var. Sayısal zekanın bir özelliğidir. Sebep-sonuç ilişkisi kurabilmek özelliği. Bu anlamda biz iletişimciden ne bekliyoruz? Analiz yapabilme özelliği bekliyoruz. Yani ya tümden gelim olabilir ya da tüme varım olabilir. Biraz matematiğe girmiş gibi olduk. Bu anlamda analiz yapabilmeli. Yani bir sorun var. O soruna sebep olan önce değil mi? Bilgileri elde etmek. Sonra onu çözebilecek bilgileri elde etmek. Sonra sorunla çözümü örneklerini bir araya getirmek. Sonra ideal bir çözüme ulaşabilmek gibi. Bu anlamda analiz yapabilmek. Yönetim konularında bilgi sahibi olmalı. Personel politikaları konusunda bilgi sahibi olmalı. Kriz yönetimi konusunda bilgi sahibi olmalı ki işletmelerde şu anda gelecek yıllarda ön plana çıkan bir özellik kriz yönetimi. Hatta diğer bir adıyla kriz iletişimi. Hatta bu konuyla ilgili Ankara'da, İstanbul'da düzeltiyorum. Yalnızca bir ajans açıldı. İletişim ajansı. Yalnızca kriz yönetimi ne yapıyor? İcra ediyor. Bu anlamda kriz yönetiminin ne olduğunu ortaya koyabilmeli diyoruz. Finans piyasalarını bilebilmeli, ikna yeteneğine sahip olmalı, hızlı düşünebilmeli ki tüm çalışanlarda aradığımız bir özelliktir. Sorumluluk alabilmeli, vizyon sahibi olmalı ki bu vizyon kelimesi zaman zaman karıştırılır. Gelecekte kendimizi konumlandırdığımız yer demektir vizyon. Kişi eğer iletişimci kendini gelecekte bir yere konumlandıramıyorsa yok. Bu konuda ne yapabiliyoruz? Zayıf olduğunu ortaya koyuyoruz diyoruz.
Sayın Hocam, verdiğiniz kıymetli bilgiler için teşekkür ederim. Peki Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle gazetecilere bir mesajınız var mı?
Sedef Hanım, teşekkür ediyorum. Sonuçta gazeteciler de iletişim sektörünün bir parçası. Belki de arkadaşlarımızın bir kısmı ileride medya alanında çalışabilecekler. Çünkü web sayfasının tasarımı, sosyal medyanın yönetimi gibi alanlarda bilgi sahibi oldukları için ki zamanla artık dijital medyada, dijital habercilik de giderek bu alana kayıyor. Ne yapabilecekler? İleride bu alanda çalışabilecekler. Hem onlar için hem de şu andaki gazeteciler için mesajımız var mı? Elbette ki var. Öncelikle basın sektöründeki tüm emekçilerin 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Vatandaş olarak ya da akademisyen olarak ya da bir iletişimci olarak şöyle de olsa daha iyi olmaz mı diye ne yapabileceğiz? Beklentilerimizi ortaya koyalım. Hatırlarsanız herhalde ilkokul ya da ortaokuldaydı. Bize şöyle anlatırlardı. 3 tane erk vardır. Yasama, yürütme, yargı diye. Sonra dördüncü erk vardır derlerdi. O da basın demişlerdi. Yani basın toplum adına, değil mi, kamuyu denetleyen neydi? Bir erkti. O gözle bakıyorduk. Bu anlamda neler söylenebilir? Şöyle bir bakalım. Hatta burada söyleyeceklerimin bir kısmını da bu bir üniversitemizin gazetecilik bölüm başkanı var. Profesör Doktor Süleyman İrfan Hocam. Onun ne yaptım? Bir yazısından da alıntılar yapmış oldum. Öncelikle gazetecilerden beklediğimiz, öncelikle onları kutladıktan sonra mutlaka bunu vurguluyorum. Doğruluk bekliyoruz haberlerde. Dürüstlük bekliyoruz haberlerde. Aynı şekilde editör bağımsızlık bekliyoruz. Yine nesnellik, objektiflik bekliyoruz. Hakaniyet bekliyoruz.
Adil olmalarını bekliyoruz yani. Daha insani olmalarını bekliyoruz. Özellikle bazı haberlerde, bazı fotoğraflarda değil mi? Zaman zaman acaba haber verilmeli mi, fotoğraf kullanılmalı mı gibi daha insanilik bekliyoruz. Cesaret bekliyoruz. Acaba bu haber yapılmalı mı, yapılmamalı mı konusunda o anlamda cesaret bekliyoruz. Çözüm odaklı gazetecilik bekliyoruz. Sorun odaklılık değil, çözüm odaklı olmasını bekliyoruz. Bir diğeri teyit edilmesini bekliyoruz haberlerin. Tamam, yeni medyanın böyle bir özelliği vardır. Yeni medyada haber geldiği anda haber atlatma anlamında bir başka yerde yayınlanmaması için haberi anında yayınlamak istersin. İlk yayınlayan siz olmak istersiniz. Ama teyit edilmemiş haberlerde bazen ne yapabilir? Sorun yaratabilir. Bu anlamda haberlerin teyit edilmesine fayda var diyorum. Son olarak da tüm kurumlar gibi medyada ne yapsın? Basın kuruluşları da hesap verebilir olsun. Bizim kurumlardan, basın kurumlarından beklediğimiz bu. Yine biraz önce de belirttiğim gibi tüm basın emekçilerinin, tüm basın çalışanlarının Gazeteciler Günü'nü kutluyorum, saygılar sunuyorum.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast serimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.